Değerli dinleyenlerimiz, hikmetin kime verileceğini, hidayetin kime verileceğini ve küfrü kimin hak ettiğini, kimin küfrü tercih ettiğini öğreneceğiz şimdi yüz yetmişinci ayeti kerimede. Özür dileriz, yüz yetmiş dokuzuncu ayeti kerimede kardeşler. Evet, andolsun diyor. Bizi, cinleri ve insanların birçoğunu cehennem için, andolsun biz cinleri ve insanların birçoğunu cehennem için yaratmışızdır. Onların kalpleri vardır, kavramazlar. Gözleri vardır, görmezler. Kulakları vardır, işitmezler. İşte onlar hayvanlar gibidir. Hatta daha da şaşkındırlar. İşte onlar gafillerin ta kendileridir. Genel tanım gafilmiş kardeşler ve hani nasıl bir ata, bir eşeğe, bir köpeğe, bir kuşa hani gel dediğinizde sizi tanıyorsa size meyledebilir ama ona insani bir cümle kurduğunuzda elbette anlamayacaktır. Çünkü kulağının olması onun iradesinin olduğu anlamına gelmiyor. Gözünün olması sizin gördüklerinizden anlayacağınızı anlayacağı anlamına gelmiyor. Evet, onun da kalbi var. Dokunduğunuzda vücudu sıcacık ama kalbinizin hissettiklerini elbette o sizin kadar mükemmel hissetmiyor. Tabii bu şu demek değil kardeşler. Elbette hayvanlara karşı insan olarak şefkat göstereceğiz, tıpkı Peygamber Efendimiz gibi. Fakat bizim burada üstünde durmak istediğimiz göz, kulak ve kalp fonksiyonunu yerine getirmezse diyor Allah. Hani bu bilgisayarınızın olup da enter tuşunun, escape tuşunun işe yaramaması gibi kardeşler. Geri tuşunun işe yaramaması gibi. Azanız var ama çalışmıyor. Çalışmayışının sebebi de sizsiniz ya da biziz. Neden? Çünkü Allah diyor ki onlar kullanmazlar. Öyleyse biz sizde ve bizde var olan donanımları kullanmalıyız ki cenneti hak edelim. Çünkü cennet mükemmel bir yer. Biz de mükemmel hazırlığımızı yapmalıyız diyoruz. Evet değerli dinleyicilerimiz, mükemmel olarak yaratılmış insanoğlu olarak var olan tüm mükemmel özelliklerimizi, tüm donelerimizi, tüm azalarımızı en ücra köşemize kadar kullanıp cenneti hak etmeye gayret etmeli ve bu yönde gayretimizi arttırmalıyız. Çünkü bakın dikkat ettiniz mi bilmiyoruz, ayet andolsun diye başlıyor. Araf suresi yüz yetmiş dokuz.
Ve biz cinlerin ve insanların birçoğunu cehennemlik olarak yarattık diyor. Kardeşler, bu ayetten yola çıkarak bile Allah'a zulüm isnat etmeye kalkanlar ve Allah zaten bazılarını cehennemlik yaratmış diyenler var. Değerli dinleyicilerimiz, cennet ve cehennem var. Allah kimlerin cennete kimlerin cehenneme gideceğini elbette biliyor. Fakat biz seçiyoruz kardeşler nereye gitmek istediğimizi. Hani olayın bu kısmını bırakıp da Allah'ın bilmesine takılanlar aslında neden biz bilmiyoruz'a getirmek istiyorlarsa, kardeşler bence bilseydik akıl sağlığımızı koruyamazdık diye de düşünüyoruz. Dolayısıyla bugün cehennemlik fiiller işliyorsak sizden ya da bizden biri şunu anlaması gerekmiyor mu bu ayetten? Sakın ben bu cehennemliklerden biri olmayayım. Olmamak için ne yapabilirim acaba? Kitap ne anlatıyor acaba? Kardeşler, işte bu program bu düşünceleri, bu soruları sormak isteyenleri ve bu soruların neticesinde de hayır hayır, benim canım tatlı, benim canım kıymetli, ben kendime değer veriyorum. Ben özelim ve Allah katında da özel bir kul olmak istiyorum diyenleri davet ettiğimiz bir program. Bu nedenle değerli kardeşlerimiz, çoğu diyor, dikkat ettiniz mi? Çoğu. Hani biz algılarımızı yenileyeceğiz, ufkumuzu açacağız ve olaylara rahmani bir perspektiften başlamaya, bakmaya başlayacağız kitapla demiştik ya. Kardeşler, şu yanılgınızı lütfen düzeltin diyoruz. Topluma bakıyorsunuz. İster balkonunuzdan bakın, ister bilgisayar ekranınızda gördüğünüz kalabalıklara, milyonlara, belki bir miting alanına bakıyorsunuz. İster kendi bulunduğunuz o küçük dünyanızdaki insanları şöyle hayal dünyanızda bir gözden geçirin. Değerli dinleyicilerimiz, Allah'ın söylediğini sadece aktarıyoruz. Lütfen bize kızmayın da kırılmayın da. Allah ne söylerse doğruyu söyler. Rahman diyor ki onların çoğu cehennemlik olacak. Fakat bizde şöyle bir beklenti var, şöyle de bir talep var. İnsanların çoğunun doğru yolda olmasını istiyoruz. Hayır, olmayacaklar kardeşler. İyiler az olacak. Aslında bunu çok iyi biliyoruz. Biliyoruz, yaşıyoruz ve biz o az dediğimiz iyilerin arasına girebilmek için gayret ediyoruz. Hatta şu ayet azın da azı olduğunu öğretiyor değerli dinleyicilerimiz. Biliyoruz bizi takip eden çok güzel, çok değerli yürekler var. Gerçekten Kur'an ilmiyle haşır neşir olan, sürekli kendini revize etmeye, yenilemeye, geliştirmeye çalışan kardeşlerimiz var. Kur'an'da şu ayeti onlar muhakkak hatırlayacaklar. Ama biz bilmeyenlere de Böyle bir ayetin varlığından bahsetmek istiyoruz. Allah diyor ki, o iyilerin çoğu öncekilerden de, azı sonrakilerden. Kardeşler, biz o azın içindeki azlardan olmamız gerekiyor. Zaten insanlar arasında iyiliği, doğruluğu, güzelliği, erdemi doğru kabul edenler az olacak diyor Rabbimiz. Onların çoğu da geçti gitti diyor. Kalanlar arasında yer almak için bizim nefsimizde bize, sizin nefsinizde size çok iş düşüyor kardeşler. Haydi diyoruz, kolları sıvayalım, yüreklerimizi Rabbimize açalım ve gerçekten onun bizden istediği bir kul olmak için ve ayetin sonunda söylediği gafiller listesine girmemek için yaraşır bir gayrete soyunalım.